Herkese iyi geceler. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Aslında Trabzonspor için kara bir gün, Türk futbolu için kara bir gün. Trabzonspor'un efsane başkanı Şamil Ekinci seksen üç yaşında hayata gözlerini yumdu. Trabzonspor camiası yasta, e, Allah gani gani rahmet eylesin, sevenlerine, e, tüm sevenlerine başsağlığı mesajını paylaşıyoruz. Bu konuya değineceğiz. Trabzonspor'un Beşiktaş derbisi de oynadığı futbol, Şenol Güneş'in sistemi ve Başkan Ertuğrul Doğan'ın müjdeleriyle devam edeceğiz. Öncelikle Şamil Ekinci ile başlayalım. Şamil Ekinci seksen üç yaşında hayata gözlerini yumdu. Tam anlamıyla Trabzonspor efsanesiydi. Tam anlamıyla İstanbul hegemonyasını yıkan, üç büyük e, takıma kafa tutan, Anadolu devrimi yapan dönemlerde Trabzonspor'un başkanlığını yapmıştı Şamil Ekinci. Ee, dediğimiz gibi e, Allah'tan rahmet, sevenlerine, tüm ailesine başsağlığı dileyelim bir kez daha. Şamil Ekinci e, Trabzonspor'un efsanesi dedik. Aslında yetmiş yetmiş beş yıllar arasında kulüpte çeşitli e, görevlerde bulunan Şamil Ekinci daha sonra yetmiş beş yetmiş altı sezonunda e, Trabzonspor başka, e, hegemonyasını yıkan adımları atmaya başlamıştı. Anadolu'dan çıkan ilk şampiyon unvanını Şamil Ekinci döneminde Trabzonspor elde etmişti. beş sezon boyunca başkanlık yaptı. Bu periyotta dört kez lig şampiyonluğu, iki Türkiye Kupası, beş Cumhurbaşkanlığı Kupası, iki de Başbakanlık Kupası e, kazandırdı Bordo Mavili kulübe. Daha doğrusu onun döneminde Bordo Mavililer e, birçok kupayı bu şekilde müzesine götürdü. En seksen üç seksen beş yılları arasında da divan başkanlığı yapmıştı Şamil Ekinci. E, tra- tam anlamıyla dediğimiz gibi Trabzonspor'un bir efsanesiydi. beş yıllık başkanlığında dört lig şampiyonluğu, İstanbul hegemonyasını yıkan başkan, iki Türkiye Kupası, beş Cumhurbaşkanlığı Kupası, iki Başbakanlık Kupası. Trabzonspor'un altın yıllarının başkanıydı Şamil Ekinci. E, gerçekten de e, futbol camiası için, Trabzonspor için önemli bir kayıp. Gelelim Uğurcan Çakır'a. Süper Lig'de on sekiz şutun on yedisini kurtararak yüzde doksan dört buçukluk bir kurtarma oranıyla şov yapıyor Trabzonspor'un kaptanı, file bekçisi. Ee, Beşiktaş derbisinde de olağanüstüydü. altı net kurtarışa imza attı. Ee, gerçekten de e, maç başına üç, ceza sahasının dışından da yüzde iki nokta altmış altılık e, kurtarışıyla dikkat çekiyor.
Kariyerinin en iyi dönemlerinden, en iyi lig başlangıçlarından birisine imza attı Trabzonspor'un kaptanı. Zaman zaman milli takım tartışmalarıyla gündeme geliyor Uğurcan Çakır. Milli takımda yedek kalması e, tartışılan bir isim. Ancak bu sezon gerçekten de tam anlamıyla şovla başladı sezona. Uğurcan Çakır'ı Allah nazardan saklasın diyelim. Trabzonspor'un en büyük transferlerinden birisi olacakmış gibi gözüküyor Uğurcan Çakır. Ee, Uğurcan Çakır'a hem Trabzonspor'un hem de Türk futbolunun ihtiyacı var. E, çünkü Uğurcan e, bir takımın atanıyla tutanı iyi olması lazım. Uğurcan Çakır da bu e, deyime tam anlamıyla uyan müthiş bir başlangıç yaptı lige. Bu nedenle Trabzonspor e, için önemli bir kazanç. E, Şenol Güneş'e geçelim. Şenol Güneş geldi, on bir yıl sonra geri döndü ve takımın takımının başında Beşiktaş derbisine çıktı. Beşiktaş e, ligin en fa- e, formda takımlarından birisiydi. Çok iyi bir hava yakalamıştı. Yaptığı yıldız transferler cuk oturmuştu. Rafa Silva'yı almıştı. Ee, en önemli yıldızlardan birisi oydu. Durdurulamayan bir güçtü. Ancak Trabzonspor her ne kadar zor bir durumda geçse de, her ne kadar on üçüncü dakikada Edin Visca gibi bir kaliteli ayağı kırmızı kartla oyun dışı kalsa da uzatmalarla beraber neredeyse doksan dakika oynayan bir Trabzonspor vardı ve bu Beşiktaş'ı durdurdu. Hatta öne geçti Okay Yokuşlu'nun enfes golüyle ve bir birlik skorla ligdeki üçüncü beraberliğini aldı. Evet, Trabzonspor'un e, şu ana kadar galibiyet alabilmiş değil ligde. üçüncü maçında üçüncü beraberliğini elde etti. Ancak oynanan futbol ve on kişiyle neredeyse maçın tamamını doksan dakika uzatmalarla beraber Beşiktaş gibi formda bir rakip karşısında direnmesi, dikine oynaması, agresif, agresif ve en önemlisi istekli futbolu, dikine oyun tarzıyla Şenol Güneş'in daha ilk günden takıma nasıl dokunduğunu, nasıl takımı ayağa kaldırdığını hep beraber izledik. Maç on bire on bir oynansaydı Trabzonspor derbide kazanabilirdi. Muhteşem bir taraftar vardı. kırk bine yakın bir taraftar topluluğunun önünde Trabzonspor bütünleşmişti. Bu inancın eseri gerçekten de hem taraftar takıma inanmaya başladı. Şenol Güneş de bütün bu inanmışlığı bo- boş, boşa çıkarmayacağını bir kez daha gösterdi. Daha ilk maçında çok önemli e, dokunuşlara imza attığını kısa sürede gösterdi. Trabzonspor e, üzerindeki ölü toprağını atmış gibi gözüküyor. Bundan sonrası daha iyi olacak. Tabii ki kendisi e, de söylemişti. En zor maçım ilk maçım olan Beşiktaş derbisi demişti Şenol Hoca. Ve takımın kondisyonunu yukarı çekecek, takımla daha da iyi birbirini tanımasını sağlayacak. Yeni transferlerde de ilk kez oynayanlar oldu. Ben e, Banza'yı çok beğendim. Evet, gol atamadı ancak son derece etkili olacağının sinyallerini verdi. E, Enis Bardi ilk yarıda oynadı, fena değildi. Ancak tempoyu arttırmak için ikinci yarıda değişikliğe gitti Şenol Hoca. on numarada Muhammed Çem'i kısa bir süre gördük. Ee, çok uzun zaman e, uğraşılmıştı bu transfer için. O da oturduğunda Trabzonspor özellikle defans hattıyla tam anlamıyla bir kus-, kusursuza yakın futbol sergiledi. Zaman zaman evet e, Savic'in e, rakibine geçit verdiğini görsek de bazı pozisyonlarda Trabzonspor takım halinde savunmada da hücumda da fena değildi. Tabii ki Beşiktaş gibi bir rakibe karşı neredeyse doksan dakika on kişi oynamak çok zordu. Trabzonspor önemli bir direnç gösterdi. Ee, kazanabilirdi on bir on bir oynansaydı. Visca'nın atılması önemli bir handikaptı. Ancak bunu da telafi etti bir şekilde. Ve doğal olarak e, Şenol Güneş'in takıma nasıl dokunduğunu hep beraber görmüş olduk. Şenol Güneş operasyonu belki de geç yapılmış e, oldu. Sezon başında gelseydi, transferler ona göre e, yapılsaydı belki de çok daha iyi olacaktı. Ancak zararın neresinden dönerse, e, dönerse kârdır dedi Trabzonspor yönetimi ve yetmiş iki yaşındaki usta hocayla hocayı e, tam anlamıyla Bordo Mavili Kulübü'nün efsanesi olan bir isimle ismi e, teknik direktör koltuğuna oturttu ve bunun etkisini de hemen görmeye başladık. Gelelim Trabzonspor'un e, başkanı Ertuğrul Doğan'ın e, açıklamalarına. Bankalar Birliği'nden çıkıyoruz. Evet, Trabzonspor'un futbol anlamında yani daha da yukarıya çıkması için, sürekli şampiyonluğa oynayabilecek kadroları, yıldız transferleri yapabilmesi için borçtan kurtulması gerekiyor. Yıllık yedi yüz milyon T L'lik bir faiz yükü var. Bundan kurtulacak. E, S P K onayladı. Trabzonspor'un sermaye artırımını e, gerçekleşmiş oldu. Buradan e, ciddi bir para bekliyor Trabzonspor. Başkan Ertuğrul Doğan da e, bu ay itibariyle Bankalar Birliği'nden çıkacaklarını, artık ekonomisi çok daha güçlü olan, önünü görebilen, e, finansal tabloları hızla iyileşen bir Trabzonspor göreceğiz dedi. E, transfer müjdesi de verdi. Buna uygun transferleri de tabii ki yapacağız. yedi yüz milyon T L'nin kasada kaldığını her yıl düşünün. E, nasıl bir çarpan etkisiyle e, kulübün A'dan Z'ye her şeyine dokun, e, dokunabilecek bir e, bütçeden bahsediyoruz. yedi yüz milyon T L kasada kalma, e, kaldıktan sonra, tabii ki tablolar düzeldikten sonra daha yıldız isimlere yönelecektir Trabzonspor. Bunun sinyallerini verdi. Bankalar Birliği'nden Trabzonspor yani Eylül ayı sonu itibariyle çıkacak ve büyük bir faiz yükünden de kurtulmuş olacak. Bu gerçekten de tarihi bir adım. E, hemen ardından Kartal projesi.
gerçekleştiğinde artık bunun çarpan etkisi daha da hızlı olacaktır. Yani Trabzonspor efsane teknik direktörü Şenol Güneş'in oynattığı ilk futbolla umutlandı. Bankalar Birliği'nden çıkmasıyla Kartal arazisini değerlendirmesiyle ekonomik anlamda da iyice güçlenecek. Borç sarmalından kurtulacak. Bu da çok önemli bir durum. Eğer Başkan Ertuğrul Doğan bunları gerçekleştirir, aynı anda da takımı yarışmacı bir kimliğe, kimliğini devam ettirebilirse e, tarihe geçen başkan olur. Bunu net olarak söyleyebiliriz. Çünkü Trabzonspor çok uzun zamandır e, bir borç sarmalı içinde. Tabii ki sadece Trabzonspor için e, bu geçerli değil. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, hemen bütün takımlar, Süper Lig takımlarımız hepsi bu e, handikapla, bu e, sorunla mücadele ediyor. Ancak Trabzonspor gerçekten de kısa sürede bu borcu kapatarak e, üzerine bütçeyi de düzelterek devam ederse Başkan Ertuğrul Doğan tarihe geçer. Şimdiden hayırlı olsun diyelim. Videomuzu sabırla izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve yorumlarınızı, düşüncelerinizi videoların altına yazmayı ihmal etmeyin. Herkese iyi geceler diliyorum. Görüşmek üzere.